Günaydın arkadaşlar. Bugün Kurban Bayramı. Kurban Bayramımızın birinci günü mübarek olsun. Ne demiş Erzurumlu Alvarlı Efe? Can bula cananını bayram o bayram ola. Kul bula sultanını bayram o bayram ola. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Evet arkadaşlar, bugün kurbanlar kesilecek. Maddi durumu iyi olanlar hisselere giriyor, kurban kesiyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Her geçen sene kurban etine daha da zor ulaşıyoruz. Kestiğimiz kurbanları kesinlikle dağıtmıyoruz. Difrizlere dolduruyoruz, tamam mı? Orada dursun bir dahaki kurbana kadar, tamam mı? Böyle yapıyoruz. Biz kurban kesemeyenler ne yapıyoruz arkadaşlar? Kurban kesenlerin evlerine gidiyoruz. Bayram ziyaretlerinde bulunuyoruz. Önümüze gelen bir tabağı bitiriyoruz, ikinci tabağı, üçü, dördü. Onları kurban kestiklerine pişman ediyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Öyle yapalım ha. <laughs> Gidin arkadaşlar. Fotoğraf çekin. Abi iki yedim, üç yedim Instagram sayfamızdan. Bana fotoğraf gönderin. Kendinize möhkem bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah ailenizle güzel bir bayram geçirin. Hadi yeni videolarda görüşürüz. Mucuk mucuk.